Çok fazla tüm gün vlog istiyordunuz. Evet, bugün çektik. Saat kaç? on iki. Yok, on bir elli altı geçiyor. Doğrudur, doğrudur. Uyandık. Vize haftası sonrası olduğu için bu kadar uyumayı tercih ettim. Vlog çok çekemiyordum bu aralar. Çok fazla vakit istiyor. Ekstra üşengeçlik de var bu arada üzerimde. Yatağımızı toplayalım. Güzel bir kahvaltı yapalım. Güne devam edeceğiz. Evet, bugün diyet kahvaltısı yok. Burada sucuklu yumurta, çayımız, peynirimiz, zeytinimiz var. Ancak şunu şey yap, belirteyim. Takviyelerimi her zaman alıyorum. Şimdi mesela bunun üzerine protein tozu da içeceğiz. Onun haricinde sabah kahvaltılarını genelde bozarsam ya da diyet yapasım yoksa sabah kahvaltılarını bozuyorum. Örnek veriyorum. Gün içerisinde farklı şeyleri bozmuyorum. Ama öğle yemeği ya da akşam yemeği olsun tabii ki onlar için her zaman fix oluyor, değişmiyor. Kahvaltı yapalım. Ondan sonra gün içindeki etkinliklerimi göstermeye devam edeyim size. Bu aralarda How I Met Your Mother izliyorum. Bir huyum var. Evdeyken ve yer sofrasındayken bu ayağım hep kalkık olur benim. Yani utanmasam restoranlarda da kaldırırım. Neden? Böyle aşırı rahat oluyor. Yer sofrasında yemek yemeye alıştığım için daha çok bir huy olarak kaldı. Hiç fark etmiyor nerede olduğum. Bir ayağımı kaldırıyorum. Şimdi biraz soru cevap yapacağız. Açalım. Bir tane örnek vereceğim. Böyle çok uzun şey yaparak sizi yormak istemiyorum. Şu an hikayelerden mesela. Arşive düşmüş. Cevaplamamışız bayağıdır. Ee, soru cevap dün yoğundu. O yüzden şey yapamadım. Mesela Bayla Nisa alttan tire sormuş. sıfır buçuk ve sıfır yirmi beş astigmat harp okulları için engel mi? Engel değil. Bir tane daha yapalım. Bahriyeli alttan tire genç. Abi R pelteklik için tedavi oluyorum. M S O'yu sonradan engel olabilir mi? Hayır, engel olmaz. Burada hani sorularımızı cevaplamıyorsunuz diyorsunuz ya. Arkadaşlar soruların yoğunluğunu ben size göstereyim buradan. Hah, daha git bitmemiş. Görüyor musunuz? Yani bak en sona geldik. Bak en sonda bir tane biri var burada. O kamera odaklamıyor. Emir iki ile C G L Y N. Burun estetik ameliyatı M S O için polislik için engel oluşturur mu diye sormuş. Yani burada beni biraz mazur görmeniz gerekiyor. Çünkü gördüğünüz soruları on saniye falan sürdü aşağı kaydırmamız. <clears throat> O nedenle <clears throat> ne oldu lan? <clears throat> Hepsini cevaplayamıyorum. Kusura bakmayın. Instagram tabii kaldırmıyor. Şimdilik bize
Üstüne gel. Ay, baban terlikle giy. Çamaşır suyu var içinde. Bak onları giydim de. Dikkat et. O pantolon da mı yeni?
Videodasın, ne düşünüyorsun?
<laughs> Güzel şeyler düşünüyorum.
Kon- konuşabilirsin.
Hadi ay üstüne şey gelir. Hayır.
Seviyor musun oğlunu?
Çok seviyorum. En sevdiğim çocuğum.
Ne kadar çok? En sevdiğim çocuğum mu?
Çok. <laughs>
<laughs> Terlik giyeyim bekle.
Oğlum üstüne dikkat et.
Tamam.
Çamaşır suyu gelir ha.
Tamam.
İstersen şu önlüğü takalım.
Yok.
Oğlum dikkat et bak. Yeni şeyleri mahvolur. O üst- öyle giyinip de cam silinmez çocuğum.
Biz yakışıklı olacağız.
Eski şeyler giyilir temizlik yaparken.
İşini yaparken güzel giyineceksin. Evet. Birazcık bize kitlendi bu işler. Biz evde olduğumuz için. Cam siliyoruz. Garip bir şekilde arkadaşlar, siz nasıl uyguluyorsunuz bilmiyorum ama ben temizlik işlerini seviyorum. Yani gün içerisinde odamı günlük süpürüyorum zaten odamı. Dolabım da düzenli olur genel olarak. Şimdi ev işleri bize kaldı. Ben temizlik moduna geçiyorum. Bakalım neler olacak. Yo yo yo. Şimdilik yulaf kasesi yapacağız. Dümenden o da çok da şey değil. Ne lazım? Kap lazım. Kase. İki tane de muz. Hemen bir ilaç kutumu alıp geleyim. O sırada takviyelerimizi içeceğiz. Nasipse. Şu kameranın şu huyunu seviyorum ya. Kameradan uzaklaştıktan sonra hala ses gelmeye devam ediyor. Teknoloji var ya. Teknoloji uçmuş. Geldik. Şimdi burada neyimiz var? Testosteron hapımız var. Ondan sonra arginimiz var, multivitaminimiz var, E E A'mız var. Şimdi argininden dört tane. Bir tane de testosterondan atıyoruz. Tamam. Bir tane multivitaminden. Dört tane de E A'dan atıyoruz.
Birer yudumda içiyoruz abi. Dilinin arkasına koyuyorsun, tak diye gidiyor zaten. Evet. Muzların bilerek şey olmasını bekleyin. Ezilmesini. Ben gözükmüyorum ama bak. Bu sadece bu açıdan kötü. Of, ananı avradını satayım ya. Muzlarımızı açalım. Hayatım genel olarak tek düze gidiyor arkadaşlar. Ama bu konudan memnunum. Tek düzelikten kastım aktivitelerim dış görünüş olarak tamamen aynı görünse de eğlence faktörü ya da gün içerisindeki çeşitliliği değişiyor. Spora mesela spora gidiyorsun. Yani adamlar anlamıyor. Ben spora gidiyorum haftanın beş günü. Bazen altı günü oluyor. Ya işte biz vakit bulamıyoruz. E tamam, ben iki senedir yapıyorum. İki senedir hani vaktimin olmadığı zamanlar da oldu. Spora vakit ayırmak için kendi vaktimden çaldığım zamanlar da oldu. Bu tamamen kişiye bağlı. Yani hani bu şey gibi. Okuldan vaktim kalmıyor. Tamam. Üniversitenin bazı bölümleri hariç bunu iddia ediyorum. Yani tıp, hukuk vesaire değilse çoğu bölümünde mühendislik dahil olmak üzere benim üniversitem yoğun. Ben on iki tane sınava girdim beş günde. Toplam otuz alttan derslerimle beraber otuz altı saat dersim var. otuz dört saat çok pardon. Ee, de, de alttanlara girmiyorum otuz saat. Ulan ben lisede zaten daha az görüyordum. Şimdi bunu eziyoruz. Yani o yüzden kimse bana şöyle vaktim yok, böyle vaktim yok muhabbetini yapmasın. Anladın mı? Yeri geliyor yemeğimi yanımda götürüyorum. Yeri geliyor farklı şeyler yapıyorum. Yeter ki bir insan bir şey yapmak istesin abi. Bu kadar basit bu işler. Yani sen şey demiyorsun, benim gönlüm yok, ben spora gelmek istemiyorum, vaktim yok. Yok ya. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Buna kakao atacağız. Anam ha, yerdeki bez ıslakmış. Allah kahretmesin. Şu kadar yeter herhalde. Fazla da olmuş olabilir. Çok da bizi bağlamaz orası. Şimdi şey var, takviyeleri alabilirsiniz ha internetten. Swiss Nutrition'dan. Rehberon koduyla.
Şimdi arkadaşlar, sevgili dostlar, <clears throat> bunu tartacağız. Kolum nasıl çıkıyor burada? Gayet güzel. Şimdi bunu tartıyoruz, tamam mı? Sıfırladık. Tamam. Şu şöyle dursun burada. Şimdi yulafımızı ekleyeceğiz. yetmiş gram yeterli. Kim çalıyor lan kapıyı? Bir bakayım hemen. Bakıyorum ben.
Yapıyor bizde nişanı orada.
Erkek kardeşim. Tekrardan karıştırıyorum. Ya uzun video istiyorsunuz diye bu araları kırpmayacağım. Ne oldu? Çamur gibi oldu. Allah kahretmesin. Vallahi çamur gibi oldu. Beceremedik. Ziyan olmasın. Bunun arasını dökelim. Kaşıkla devam edelim. Bu blenderla çok güzel olmadı. Hı, vakit ayırmama mevzusunu konuşuyorduk ya. Vakit ayırabilirsin hacı abi. Bizim spor salonumuzda sekiz beş çalışıp ya da kamyoncu olup nöbetleşe çalışıp gece vardiyasına giden güvenlikten tut doktoruna, avukatına, her şeyden adam var. Yani onlar bunu yapabiliyorsa sen bunu hayli hayli yaparsın. Ya sen yeter ki kendine güven, kendine inan. Dersini çalış. Ya tıp fakültesinde okuyup da spora gelen arkadaşlarımız var. Sırf yarım saat kırk beş dakika antrenman yapıp zihinlerini boşaltabilmek için. Yani adam hani tıp okuyor. Daha üstü var mı? Daha yoğunluğu var mı sence yani? Yani adamlar hem komite sınavları oluyor hem final vize, öyle şeyleri oluyor işte. Bunun üstünde bir yoğunluğu var mı? Hayır. E o zaman niye kendini mahrum bırakıyorsun? Potansiyelini görmekten korkuyorsun.
Kapı çalıyor. Let's go. Şimdi yemeğimizi yiyebiliriz. Çat. Yulaf kasesi. Muz var, kakao var. Başka hiçbir şey yok. Yani her şey sizin elinizde. Bazı şeyleri başarmak, bazı şeylerden geri kalmak, bazı şeylerin üzerine gitmek. Tamamen sizde yani. Bunu anlamanız gerekiyor. Başarabilirsin. Becerebilirsin. Ardını kovalayabilirsin. Öyle. Yorulduk ya. Şimdi son bir öğün daha yapacağız. Hmm, tavuğumuz var. Makarnamız var. Ha, makarna diyorum, çok pardon. Ama makarna da varmış. Pirinç ve tavuğumuz var. Bulk bölümünde olduğum için yemek yemek artık keyifli. Yani şu kaseden bile alt tarafı ne var? Muz, kakao, yulaf. Keyif alıyorum ama yulaf ince öğütülmüş. Ona dikkat edin. Kalın yulaftan değil yani. Şöyle daha detaylı görebilirsiniz bak. İnce gördün mü? Öyle. Bu arada vlog çekecek mentalitem çok fazla yoktu açıkçası. Yoğun tempo beni gerçekten yoruyor. Fiziksel yorgunluktan bahsetmiyorum, mental yorgunluktan. Örnek vereyim. Perşembe günü on buçuktan beş buçuğa kadar dersim var. Cuma sekiz buçuktan beş buçuğa kadar dersim var. Sadece çarşamba günüm boş. Salı on buçuktan yine beşe kadar dersim var. Pazartesi tek dersim var, on buçuk. Ödev verilen dersim oluyor, sunum verilen dersim oluyor. Mesela materyal, bunu Instagram hesabımda paylaşmıştım kişisel hesabımda. Cami, Osmanlı'nın tarihi ve sanat anlayışı adında bir konuyu bize verdiler. Biz de bununla ilgili bir cami yaptık, Selimiye Camisi'ni. Mesela onu yapmak beni mental olarak beni aşırı yordu.
O yüzden ben de bazı şeylerden kısmak zorunda kaldım. Gidip geliyoruz yani açıkçası. Pek bir esprisi yok hayatımızın. Sayfayla uğraşıyorum. Sonrasında kendimi geliştirmeye çalışıyorum ilgilendiğim alanlarla. Yani insanlarla nasıl konuşulur, çocuklarla nasıl konuşulur, ergenlik çağına girmiş çocuklarla nasıl konuşulur, velilerle nasıl konuşulur. Sonuçta ileride sadece biz çocuklarla ilgilenmeyeceğiz. Artık çocuğa bile bir sesini yükseltsen, bir yaramazlık, bir terbiyesizlik yapsa, bununla ilgili bir ona bağırdığın zaman ya bir sus artık dediğin zaman bile çocuğumun psikolojisini bozuyorsun sen deyip bir veli gelip sana çıkışabiliyor. O yüzden bunlarla ilgili politikaları, bunlarla ilgili davranışlarımı şimdiden belirlemeye çalışıyorum. Hocalarımız sağ olsun ee, ya da işte yaşamış, geçirmiş velilerimiz de olsun. Bilinçli veliler demek daha doğru olur. Bunlardan geri dönüş alıyorum. Yani bunları kovalamak da hem uğraş gerektiriyor hem de <clears throat> senin de bazı şeylere hakim olduğunu göstermen gerekiyor. Senin bir muhatap olarak kabul edilebilmen için. <laughs> Yere düştü. Lafım yere düştü. Ama irileştim sanki ha. Ne diyorsun? Öyle. Normalde sessiz çiğnemiyorum arkadaşlar. Kamera çok kaliteli olduğu için çiğneme seslerimin hepsini alıyor olabilir. Kusura bakmayın şimdi. Gerçi gürültü bir kelime var ama. Hayat yorucu. Ben şunu bitireyim. Sonrasında yemek falan yapacağız. Güzel bir takılalım. Antrenman öncesi öğünümüz <clears throat> üç yüz gram pirinç var. Burada kajun ne sostu ya? Kajun sostu herhalde. Tavuk var yüz elli gram. Üzerine bir ketçap basacağız. Ketçapsız maalesef yiyemiyorum.
Bu huyumu hiç sevmiyorum. Bana afiyet olsun. Evet. İtiş günü yapacağız. Salona geçiyoruz. Biraz hava birazcık serin herhalde. İtiş gününde <clears throat> göğüs odaklı. Zaten itiş gününde göğüs odaklı olur. Omuz da var, trisepsimiz de var. Mehmet'le yapacağız bugün antrenmanı. Salona doğru yol alalım. Bugün birazcık yorgun hissediyorum. Umarım verimli ve güzel bir antrenman geçer. Çıkalım. Gidelim. Hava güzel bugün. Spor yapmayı seviyorum ya. Bu hayatta tutkuyla yapabildiğim nadir işlerden biri. Bir tanesi sayfa. Bir tanesi insanlara bir şeyler öğretmek. Bir tanesi de spor. O yüzden keyif alıyoruz. Salona doğru yol alalım. Evet, salona geldik. Evet, iki senedir bizi geri geliyor yedi yirmi dörttür idare eden Faruk hocamız. Merhaba. Evet hocam, sendeyiz. Evet, şimdi idmana başlıyoruz. Salondayız. Bench press'le başlarız. Bir beş altı tekrar ısınma patlatalım. Gir bakalım.
Ya Allah. yüz beş kilo. Son. Vur bakayım sırtıma. Çok sert vurma. Sırtıma vur. Çok sert vurma. Ne? Öyle. Allah. Ne oldu ama?
Bağırarak kaldırdın ağırlığı.
Neyle kaldıracağım?
Ben de
Kontrollü. Almayacağım. Oturarak yapıyoruz. Hareket şu. Hallediyoruz. Son.
Kol faslına geçeceğiz. Cızık, cızık. Evet, şimdi overhead triceps extension yapacağız. İki set tükeniş. Güzel bir ağırlık seçiyoruz. Bundaki damarlar gözüküyor mu? <laughs> Şimdi tek kol basma yapacağız. Dirsek mümkün olduğunca sabit. Sen orada girebilirsin, ayarladım ben. İki set tükeniş. Bas. Bilek çalışmalarında verimini alıyorum. Burada önemli olan şu kolu şöyle kapatabilmek. Çünkü triceps uzun bir kas grubu.
He, var. Gerek yok. Olsan alırım o zaman. Olsa boşuna dert boşuna. Bir tane vardı ya, Selçuk vardı. Kışla mıydı? Kışlanın karşısında.
Adam şey dedi. Geliyor burada kartı yükletiyor, karşıya gidiyor marketten alışveriş yapıyor. Bıraktı adam.
Eve attık kendimizi. İdmanın sonuna geldik. Günün de sonuna geldik. Saat dokuz. Birazdan yatarız. Öpüyorum hepinizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.